Yeniçeriler divanda çorba içmemekle kalmaz, tasları da ayaklarının altına alıp iyice ezerler. Kanuni Sultan Süleyman bu isyan üzerine ayran gibi köpürerek duyanların gözlerinin fal taşı gibi açıldığı şu sözü haykırır. Edepleriyle olsunlar, yoksa vallahi hepsini pabuççu bekarlarına kırdırırım. Ayakkabı dikicileri esnafı Mercan Çarşısı'nda olup Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde bildirdiğine göre üç bin dört yüz dükkandır. Yedi bekarhanede kalan sekiz bin pabuççu bekarının hepsi de silahlıdır. Kanuni'nin sözü kulaklarına gider gitmez sadece pabuççular değil, tüm dikici esnafı saraya koşar. Bir anda pabuççu bekarları önderliğinde kırk bin silahlı insanın toplandığını duyan Sultan Süleyman, aralarından kemerbaşıları, serkellebaşıları ve odabaşıları huzuruna davet eder. Padişahın sadık kulları olduğunu belirten temsilciler, çağrılarını duyduklarını ve emirlerini beklediklerini söyleyince, elleri ayakkabı yapımında kullanılan her tür kesici aletlerle dolu insanların sarayı çevirdiğini gören Yeniçeriler isteklerinden geri adım atmaya başlar. Kanuni, pabuççu bekarlarının Yeniçeri isyanına engel olmasından son derece memnun olarak sadık kullarına seslenir. Dileyin benden ne dilerseniz. Pabuççu bekarları eskiden ocaklarına verilen devşirme oğlanların yetiştirildikten sonra Yeniçeri yapıldığını ama sonradan eşkıya olurlar diye bundan vazgeçildiğini söyleyerek bu uygulamaya geri dönülmesini isterler. Ayrıca bir pabucun yapımına bir gün ayırdıklarını, on akçeye sattıkları pabucun beş akçesini malzemeye verdiklerini, kalan beş akçeyi de emekleri karşılığında aldıklarını, oysa bedestende çok daha yüksek fiyatlardan satıldığı bilgisini vererek haklarının yendiğinden şikayetçi olurlar. Aralarından biri suç işlerse cezasını kendilerinin vermelerini talep eden pabuççu bekarları Orduyu Hümayun'daki konumlarının da daha saygın bir duruma getirilmesi dileklerini padişaha sunarlar. Kanuni Sultan Süleyman Yeniçerilerin korkulu rüyası olan pabuççu bekarlarının isteklerini onaylar ve lüzum görüldüğünde tekrar gelecek şekilde hazırlıklı olmalarını söylemeyi de ihmal etmeyerek onları fermanla uğurlar.